Santraforları verdi abi. Oho! Hey. Oha, ne oluyor lan? Oha! Vallahi billahi geliyor lan bu sefer. Hadi. Kim? Hadi, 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 hadi. Hepiniz tarihin en gergin, en heyecanlı F C Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yapacaklarım gerçekten inanılmaz şeyler olacak. Tarihi riskler alacağız. Sadece toty çıkarmak için ve coins kasmak için. Çünkü her şeyimiz bitiyor. Bugün bir sürü paket açacağız. Bir sürü riskler alacağız. Her şeyi yapacağız. Okullar başladı. Daha video yayınlanalı birkaç saat bile olmadı. Neredeyse bin beş yüz beğeni yaptınız. Arkadaşlar siz gerçekten inanılmazsınız ya. Rekorlar kırmaya, her şeyi dehşet bir şekilde geçiştirmeye devam ediyoruz ve ben de size bu heyecanları, bu efsane şeyleri yaşatmaya devam ediyorum. Bu videoda da yapacaklarım için arkadaşlar herkes videoyu ekrana tıklasın, şuraya tıklayıp like'ını atsın. Yani gerçekten böyle bir şey yok. Bu videoda yapacaklarım insan işi değil. Yani gerçekten efsanevi riskler alacağım. Herkes bir like'ını atsın. Yorumlarınız beni o kadar gaza getiriyor ki bu bol şanslarınızı bu videoda gerçekten kullanmamız lazım. Ben her şeyimi bitireceğim. Çok büyük riskler alacağım. Gerçekten son çaremiz artık. Eğer F C Mobile oynuyorsan ve bu heyecanları daha fazla izlemek istiyorsan bence bu kanala abone ol. Çünkü bu kanal senin için var. Arkadaşlar bugün E A Mobile bugün akşam dokuzda bu kanalda yayındayız. O yüzden abone olmayan herkes abone olsun, bildirimleri açsın, yayını kaçırmamak için. Gerçekten inanılmaz şeyler olacak. Yeni etkinliğimiz geliyor. Lunar New Year geliyor ve etkinlikte yine dehşet şeyler olacak. O yüzden herkes abone olsun, bildirimleri açsın, yayını kaçırmayın. Hepiniz yayına gelin, çok eğleneceğiz. Akşam dokuzda yayındayız. E A Lunar New Year yayını yapacak. Buna bakacağız sizlerle birlikte. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu hesabımızda sekiz milyon coins var ve diğer hesabımıza baktığımızda sadece on sekiz milyon coins var. Ve coinslerimizle son şansımızı deneyeceğiz sizlerle birlikte. Arkadaşlar doksan üç doksan dört takasları var ve gerçekten doksan üç doksan dört takaslarında inanılmaz oyuncular var. Şimdi sizlerle birlikte emirlerime geldim ve buradan tüm oyuncuları al dedim. Ve arkadaşlar ana sayfaya geldim. Buradan da takasa geldim. Takastan da doksan üç doksan dörde geldim arkadaşlar. Bu hesapta son bir tane daha yapacağız. Bu hesaba on iki milyon harcadım. Zaten bir tane doksanlık oyuncum vardı. Ve bu paketten Petr Cech çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın Petr Cech elli iki milyon coins, hatta elli altı elli yediye bile gider. Burada Alisson'a bakıyoruz. Alisson'da kırk falan var galiba. Alisson'da kırk üç milyon. Van Dijk'a bakıyoruz. Van Dijk ne kadarmış? Van Dijk otuz beş milyon. Kevin De Bruyne bakıyoruz. otuz dört milyon. Ronaldo var. Ronaldo bir çıkarsa Ronaldo seksen iki milyon. Haydi iyi şansımızı deniyoruz. Gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Her şeyimiz tükendi bitti. Ve arkadaşlar doksan üç doksan dört takasımız geliyor. Son coinslerimiz. Takas dedik. Aç dedik. Ve haydi yey gelsin artık. Toty ve yakış jokeri geliyor. Hadi abi. Haydi arkadaşlar. Portekiz. Portekiz. Portekiz.
Hadi be! Ya yapma ya! Ya yapma ya abi, yapma, o kadar dedik Portekiz dedik ya. Abi bari Portekiz gelmeseydi ya. doksan üç mü vereceksin abi? İtalya deseydin heyecanlandırmasaydın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yok böyle bir şey. Ne hissedeceğimi bilemiyorum şu an. Yani gerçekten arkadaşlar inanılmaz şeyler yaşadım bir anda. Geliyoruz. Diğer hesaba geliyoruz. Buraya geldik. Burada arkadaşlar pazara geldik. Ve ya E A bana bunu yaşattın. Ne olur bir yerden de bir vur bizi ya. Arkadaşlar Lewandowski, Matic, Nesta, Rüdiger altı kere dört yirmi dört milyonu bastık buraya. Takasa geldik. E A haydi. Bu hesapta da iki tane paketimiz var. Ne olur. Evet. Geliyor. Xavi, Nesta, Lewandowski. Takas diyoruz. E A haydi artık. Takasladık. Bastık. Haydi lütfen. Ne olur Portekiz. Ne olur Santrafor. Haydi Santrafor da geldi mi? Kim geliyor? İtalya, Portekiz, Portekiz mi? İtalya dedi Barella. Evet arkadaşlar zaten doksan üç garanti paketimiz. Şu an inanılmaz sinir oldum. Çünkü paketten her türlü aynı şey çıkıyor arkadaşlar. Hiçbir şey şey yapmıyoruz. Direkt basıyorum. Direkt bastım. Portekiz veya İtalya gelecek. O da Bernardo Silva veya Barella gelecek. Aa, ho, ho, ne oluyor? Kim bu? Kim bu lan? Oo, başka doksan üçlükler de varmış. Çok güzel abi. Zaten doksan üç doksan dört paketi değil ki arkadaşlar. doksan üç doksan dört paketi falan değil yani. Direkt doksan üç paketi. Evet, paketimiz yok oldu arkadaşlar. Biz de her şeyimizi bastık ve bu şekilde bir şeyler yaşanmış oldu şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yani yapabilecek bir şey yok. Ya bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu an ne desek boş yani. Hiçbir şey demeye gerek yok. Bunları da buradan uzaklaştıralım, çıkartalım arkadaşlar. Burada da oyuncumuz da zaten yok. seksen beş doksan yedi paketi için oyuncumuz var mı diye bakacak olursak. Bunlar da toty arkadaşlar. Totiler biliyorsunuz daha değerli olduğu için. Gerçi burada zaten toty istiyor. seksen altılık normal de vardır. seksen beşlik iki tane dümdüz oyuncu istiyor. seksen altılık dümdüz verelim. Ve seksen üçlükler istiyor. seksen üçlükler de yok. Ben bir tane de bu paketten açacağım. Arkadaşlar ben yine gaza geldim ve bütün param bitene kadar seksen beşlik oyuncu alıyorum ve her şeyi basıyorum. Bütün son coins'imin limiti bitene kadar, her şeyim bitene kadar her şeyimi buraya basıyorum. Son beş milyon coins'im kaldı arkadaşlar ve bunları da basacağım sizlerle birlikte. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son yüz elli üç bin coins'im kaldı ve buradan alabildiklerimizi alacağız. Gelenleri sürekli alacağız arkadaşlar. Sürekli olarak şu an yüz elli üç binimiz var. Burada dokuz tane de oyuncumuz var ama takasımıza geldik. Önce bir şuradaki seksen beş doksan yediden bir tane yapacağım. Bir şansımı deneyeceğim abi burada. Hemen sizlerle birlikte. Sonrasında da duruma bakacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. seksen beş artı iki oyuncu istiyor. Hemen verdik arkadaşlar. Hızlı ekle dedik gerisinde. Şöyle baktığımız zaman bu şekilde tamamdır. Güzeldir. Haydi abicim açıyoruz. Haydi artık bir şeyler ver. Basmadığımız şey kalmadı. Haydi bakalım. Kim geliyor? Şöyle bir yükselelim abi. Kamerun dedik. Sol orta saha dedik. Bu kim oğlum ya?
üç tane seksen altı. Evet, inanılmaz abi. Geçiyorum direkt. Direkt hızlıca geçiyoruz abi. Kaçalım buradan. Ben buradan devam. Ben buradan devam arkadaşlar. Hadi artık buraya bir şeyler gelsin ya. Takas dedik. Bir yol ya. Bir yol. Toty yolu. Toty yol. Abi toty yola gitmiyor. seksen beş veriyor, yola gitmiyor toty. seksen beş ne kanka? Gerçekten sen şaka mısın? Gerçekten mi yapıyorsun bunları ya? Bunlar gerçek olamaz. Hadi toty yolu. Son coin. Sıfır coins'im var artık. Bitti bitti. Coins bitti. Yok artık daha hiçbir şeyimiz. Daha hiçbir şeyimiz yok. Haberin var mı? Haberin var mı? Daha bundan sonra hiçbir şeyimiz kalmadı abi. Coins moins falan filan. Bitti, her şey bitti. Hadi. Sıfır coins. Sıfır. Sıfır coins kaldı artık, hadi. Ya git bir yola git bari ya. Heyecanlandır bari ya. Arkadaşlar siz like atmıyorsunuz diye oluyor. Like atmayan kişi sen like atmadığın için oluyor. Bu videoda senin şansın olacak her şey. Hadi at artık like'ını. Oyuncular da bitti zaten. Böyle bir şey yok ya. Bir like at diyoruz. Sanki çok şey istiyoruz abi. Bir tane like at be. Bir tanecik like at. Son paketi açıyoruz. Hadi ya. Son coins arkadaşlar bitti. Yetmiyor da şu an hatta. Yetmiyor da ya. İnanılmaz. Ya bu kadar da olmaz abi. Bir şey de ver ya. Her paketi açtık. Her şeyi denedik ya. Bir şey ver abi. Bir tane bir şey ver ya. Bir şey dahi vermiyor abi. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor. Yani inanılmaz ötesi durumlarımız var arkadaşlar. Buradan da yetmiş artıları basıyoruz. Son paketimizi de açıyoruz arkadaşlar. Ve haydi bakalım ne geliyor? Artık ver lan, artık bir tane ver. Bir tane lan, bir tane. Gerçekten inanılmaz. Hala atmadığın için sen de sağ ol. Gerçekten yazıklar olsun sana da ya. Gerçekten bir tane like at dedik. At artık da videonun devamında bir şey çıksın. Gerçekten at ya. Arkadaşlar her şeyim bitti. Yani böyle bir şey yok ve çok anormal bir şey yapacağım. Sadece yüz elli üç bin coins var görmüş olduğunuz gibi. yirmi bir de antrenman basılmış olan Ronaldo'm. Çok iyi Ronaldo'm. Mükemmel Ronaldo'm. Maalesef ama maalesef gidiyor arkadaşlar. Buraya şimdilik Taremi geldi. Ronaldo'mu satıp her şeyi, coinsleri paketlere basacağız arkadaşlar. Geliyoruz pazarımıza ve o çok büyük heveslerle aldık, yükselttik. Ronaldo'yu satıyoruz, riskimizi alıyoruz. Bu videoda yaptıklarım mantıklı şeyler değil belki. Ama arkadaşlar yüz on dört milyon dedim, sattım gitti artık, antrenmanları da silindi. Yaptım ya bunu, gerçekten ben bunu yaptım arkadaşlar. Şu Grimaldo'yu da çıkarmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Grimaldo'muzu da on milyon altı yüz bine satıyoruz. Hemen Ronaldo daha satılmadan her şeyi yapmaya sizlerle birlikte başlayacağız arkadaşlar. Grimaldo'dan aldık coinslerimizi ve hadi arkadaşlar seksen beşlik oyuncularımızı almaya başlıyoruz. Hadi bakalım emirlerimize geliyoruz. Burada birkaç tane oyuncumuz şu anda oldu bile arkadaşlar ve şimdi sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Artık bir şeyler çıkartmak zorundayız. Santrafor da çıkartabiliriz abi. Gerçekten Santrafor'a da ihtiyacımız var. Burada seksen beş doksan yedi paketimiz var.
Buradaki seksen beş doksan yedi paketimiz de var. Ben bir tane buradan bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bir Zagadou verdim buraya. iki tane seksen beş verdik. Ve yedi tane daha seksen beş. Buradan bir kere daha açacağım abi. Gerisini tekrardan devam edeceğiz. Buradan bir şeyler çıkartmak zorundayız. Çünkü bir santrafor gelsin. doksan dörtlük falan da koyalım. Hadi be Totti de. Demedi Totti'ye. Gidiyoruz Brezilya'ya. Nereye? Sol beke gidiyoruz. Brezilyalı sol beke gidiyoruz abi. Bir şey vermeyecek herhalde. Bakıyoruz seksen altı Renan Lodi ve arkadaşlar maalesef böyle bir paket açılımı oldu. Buraya her şeyi bastık aldığımız abi. Şimdi seksen beşliklere geldik. Buraya bastık. Buraya da geliyoruz arkadaşlar. Daha fazlasını basıyoruz seksen beşliklerimizin. Hemen devam ettik. Samba'yı basmak dahi istemiyorum. Oyuncularımız kalmamış bile abi. Gerçekten inanılmaz. Haydi şuradan artık bir yola gidelim. Bir kere en az yola gidene kadar devam abi bir kere. Durmak yok kesinlikle. Hadi be. Yes demiyoruz. Yes diyemiyoruz. Yes diyemiyoruz. seksen beşlikleri vermeye devam ediyor E A. E A beni felaket dolandırıyor şu anda. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten Ronaldo da satılmıyor hala. Ronaldo'nun da satılmasını bekliyoruz. Buradan Mitrovic'lerimizin de gelmesini bekliyoruz. Biraz daha oyuncu alacağım. Hadi bakalım şu ana kadar aldıklarımız yetecek mi? Çok az aldık aslında. Yetmeyebilir abi. Gerçekten yani o kadar zorlanıyoruz ki şu anda. Her şey o kadar zor ki artık ne olur bir şeyler gelsin ya. Gerçekten her şey imkansız zorlukta. İmkansız zorlukta. Ronaldo satılmıyor da. Ronaldo satıldıktan sonra neler olacak acaba? Gerçekten inanılmaz merak ediyorum. Arkadaşlar ya son çareler artık. E A haydi bir şey ver. E A oyunu sileceğim yoksa E A. Oyunu silebiliriz bakın. Oyunu silebiliriz abi. Oyunu silmeden bir şeyler çıkması gerekiyor. Bu arada aldığımız oyuncuların hiçbiri mi gelmedi abi? Bu nasıl iş ya? Evet böyle. Burada da Bilino verdik ve başka da kimse yok. Samba falan vermek istemiyorum. Onlar çok değerli oluyor. Hadi abi gelsin artık bir şeyler. Haydi bakalım, baktık geldi. Ronaldo satıldı mı acaba diye bakıyoruz. Ve Ronaldo gitmedi. Oğlum iki yazınca Ronaldo gitti sandım, bundan vardı diye. Hadi arkadaşlar, haydi Ronaldo satılmadan önceki son çaremizin son paketini şu an açıyoruz. E A haydi artık. Ver artık, ver artık. yetmişlik oyuncuların bitti. E A haydi artık, bir yola gitmek zorundayız bu videoda daha. Toty oyuncusu artık git yola haydi. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Gaya Samba, Gaya Samba yeter, Gaya Samba, Gaya Samba. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz on bir milyondan gitti Ronaldo'muz. Yok artık abi. Ronaldo yok. Tam yüz milyonumuz oldu şu anda. Ve bunun en az elli milyonunu şu an sizlerle birlikte yiyeceğiz, bitireceğiz. Bakalım karşılığında E A bize neler verecek arkadaşlar. Paket başına bir milyon garanti veriyor. Ama garanti bir milyon veriyor. Yani bir milyondan fazla vermiyor. Deneyeceğim şansımı. Ronaldo'm gitti artık. Yok artık. Çok kötüyüm. Çok üzgünüm. Ama abi ben, ben bu seviyelerde olmaz. Benim seviyelerim yükselmesi lazım. Ben yüz milyonla falan idare edecek insan değilim. Daha fazla olması lazım.
Ve en az elli milyonu şu an harcayacağız. Belki akşam yayında da harcarız. Hadi bakalım. yirmi dört milyonu şu an harcadım ve bakalım yirmi dört milyonun karşılığında bize neler gelecek arkadaşlar. Bunu önce bir sizlerle göreceğiz. seksen beş doksan yediye girdik ve burada seksen beş artı oyuncularımızı bastık. Burada arkadaşlar hızlı ekle dedik. Tam on iki oyuncu. Arkadaşlar bir paket tanesi dört yüz bin ortalama hesaplasak dört milyondan biraz fazla. Bir paket dört milyon coins ediyor ki bu yetmiş sekizlik oyuncular da baya fazla yani. Hatta şöyle ben bir uzaklaştır diyeceğim. Ana sayfaya geleceğim. Yıldız biletine geleceğim. Bütün ödülleri toplayacağım. Buradan bana biraz oyuncu versin abi. yetmişlikler falan boşa gitmesin en azından. Birkaç tanesi en azından boşa gitmemiş olur diyeceğim ama çok da oyuncu yok burada zaten arkadaşlar. Geriye hepsi altmışlık oyuncularmış. yüz sekiz tane altmışlık oyuncu oldu. Ve seksen beşlik bir Golovin çıkardık. Şu anda bir tane toty çıkardık arkadaşlar. Ama benim kasa doldu galiba. Dolmaz abi, sıkıntı yok. Çünkü bir sürü oyuncu siliyoruz. Tek bir oyuncu için sürekli. Ve şimdi arkadaşlar hazırız. Geldik ve Ronaldo'yu sildik. Hadi E A, hadi bir yol, bir yol, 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 yol. Toty oyuncusu bastık ve yol. Hadi. Yes. Hadi lan. Hadi abi, Ronaldo'yu sildik. Hadi. Lan. Abi yok artık. Lan o abi ultimate olsun ya. Hadi be. Olsun abi, güzel güzel. İlk paket güzel abi. İlk paket güzel. Bernardo Silva. Bunlar değerlenebilir. bir milyon tane Bernardo Silva mı oldu? Bu paketten Bernardo Silva hiç fena olmadı. Devam ediyoruz. Şans açık mı? Bakalım. Haydi E A. Ver şuralardan bir şeyler. Haydi Ronaldo var burada ya. Şunu ver bana, şunu. Bunu ver abi, tamamdır işimiz zaten. Bana o doksan dört Ronaldo'yu verdiğin anda zaten tamam abi. Daha çok hakkımız var. Haydi E A. Haydi. Geliyor toty oyuncumuz. Bastık, bir yol daha görelim. Yine bir heyecanlanalım mı? Evet, gelmedi. Gelmedi. bir milyon aldık sadece. Ve oyuncular bitiyor mu? Oyuncular bitiyor mu? Arkadaşlar bitecek. Bitmeden devam. Haydi ilk yirmi beş milyonumuzdan bir dokuz milyon çıkardık. Bir de bir milyon çıkardık. Şu ana kadar on milyon çıkardık. Devam edelim be. Devam edelim be. on bir oldu arkadaşlar. on bir milyon çıktı. Devam. Bakıyoruz. Evet, hala var oyuncularımız. Hala var. Son ama bu. Son şu anlık. Haydi bakalım, bir tane daha geliyor. E A haydi ver artık. Toty ver artık ya. Ver ya, ver ver ver. Abi vermiyor. Arkadaşlar vermiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir yola daha gideceğim ben abi. Hatta iki. Hatta iki. Arkadaşlar burada on beş tane daha var. En az iki tane daha falan açarız. Şöyle ben Skov Olsen'e geliyorum. Bunu onluyorum. on yapıyorum direkt. on yapalım abi. üç yüz otuz sekiz bin değil. üç yüz kırk binden on yapalım abi hemen. Diğerini de on tane alıyorum hemen. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şu anda ama bunlar ekstralar değil arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Şu anki açacağımız paket hala ilk yirmi beş milyonun içinde olacak. Çünkü onları pazardan topladık. Şu an yeniden aldık. Onlar daha gelmedi. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. E A'yı yeneceğim, yeneceğim. Gelecek o doksan dört Ronaldo gelecek buraya ya. Hayırdır ya. Açtık, gelsin bakalım.
Evet. Oo şey ne ama ne fark ediyor ki abi, aynı seksen beşlik daha, daha pahalı. Arkadaşlar birkaç tane daha aldım. Şu an altmış iki milyon var ama kenarda oyuncum da var. Haydi abi artık. Hadi artık ya, ne olur ya. Hızlı ekledik ve geldi. Ve oyuncularımız geldi arkadaşlar. Onaylıyoruz, takas diyoruz. Haydi yol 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 gelir mi? Toty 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 yol. Yol yol yol. Vallahi yol, billahi yol. Bu kadar abi. Hadi bakalım kim geliyor? Yüksel be, yüksel be abi. Kim bu ya? Musiala abi. Musiala doksan bir mi? Musiala. Arkadaşlar Musiala ama sıkıntı yok. altı milyon daha aldık. altı milyon daha aldık. Devam. Abi şu yolları biraz daha yükselt. Aynı oyuncular çıkıyor bir de paso. Hadi ya. Şu yollar biraz daha yükselsin. Ne olur lütfen yüksel abi ya. Yüksel şöyle yollar. Yollar yükselsin. Tamam, üst üste yol çok büyük beklenti olurdu. Çok böyle abartmış olurduk. Üst üste yol beklemedik ama abi sen de birazcık bir şeyler daha ver. Pazara geri dönüyoruz. Almaya devam ediyoruz abi. Daha on iki milyon harcayacağız ama şöyle bir hemen tüm oyuncuları al dedim abi ben. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte şöyle bunların hepsinin sayısını arttıralım abi. üç yüz otuz beş binden. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bundan sonra coins harcamıyorum. Bu kadar coins harcadık ve bakalım bu kadarla neler olacak hep birlikte göreceğiz sizlerle. Emirlerimden oyuncularımı alacağım yavaş yavaş. Burada da biraz oyuncularımız var. elli beş milyona kadar da düştük. Hala oyuncularımız var. Toplam harcamamız kırk beş milyon olmuş olacak. Ronaldo'yu sildiğimiz andan itibaren burada hala Golovin var abi. Senin ne işin var burada Golovin? Sen de çık buradan. Pazara bir daha girdik yanlışlıkla. Neyse oyuncu varsa toplayalım. Sonrasında da geri dönelim. Ve arkadaşlar haydi bakalım lütfen artık, lütfen Ronaldo. Ronaldo istiyorum ya. Hızlı ekledik. Tamamdır. Takas dedik. Geliyor abi, geliyor geliyor. Yol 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 yol. Haydi yol. Yol değil. Yol değil abi, yol değil. Abi bu bağımlılığı birinin bana bıraktırması lazım. Hadi artık. Hadi artık, açtık kilidi de açtık. Hadi artık E A ver artık yol ya, yol ya, yol dedik, yol. Ya gel artık. Of ya, seksen dokuzluk oyuncuyu ben ne yapayım abi. Evet yine geldik abi buraya. Bitti, oyuncular bitip duruyor ya. Bunlar da bir milyon ediyor. O yüzden silmek istemiyorum abi. Gerçekten çok zor işimiz ya. Neyse emirlerim de var. Videonun o zaman son paketini açalım arkadaşlar. Akşam yayında belki devam ederiz. Bakacağız duruma göre. Haydi bakalım abi. Bir tane D seksen beş doksan yediden açacağım. Orada da, oradaki şansı da bir kere deneyeceğim abi ben. Para yatırmak gerekiyorsa da yatıracağım. Oradan da bir kere şans deneyeceğim. Ama bir yol artık. Bir yol gelsin mi? Gelmedi. Gelmedi abi, gelmedi ve, ve inanılmaz felaket bir şekilde sinirliyim şu anda. Bu yolların gelmemesine. Şimdi burada zaten son bir hak vermiş. seksen beş artı diyor ama seksen altı Hummels en ucuz olduğu için bunu koyacağım. Hatta hangisi acaba para etmiyor da neyse zaten her türlü kullanırız. seksen altılıklara bunu verelim ya da Cordoba'yı verdim. Şöyle seksen beş artı iki oyuncu zaten var arkadaşlar. Şunları da istiyor aslında bizden. O yüzden pazarda bizim yedi tane oyuncumuz var mıdır diye bakıyoruz. altı tane var. Bir tane daha gelir abi ya. Biri daha gelsin. Haydi bakalım. Geldi hepsi arkadaşlar. Paket bağımlılığımdan dolayı Ronaldo'm silindi.
Ne olur şuradan böyle bir güzel bir şeyler ver. Bizi mutlu et, bizi coştur. Hadi abi. O parayı buraya bastık çünkü. O parayı buraya bastığımız için buradan vurmamız lazım. Hadi abi, burada da neler neler var. Bak burada kimler kimler var. Şu Kevin De Bruyne'ler bilmem neler abi, coşarız vallahi billahi. Haydi ya, Ronaldo'yu sildik. Paket bağımlılığından dolayı ve buradan karma versiyon oyuncu çarpı üçe bastık ve geliyor. Burada veriyor abi. Burada babayı verdi ya. Baba geldi mi? Toty değil Rivals abi, yapma be. Abi bir an şey sandım ya. Salah sandım. Mustafa Muhammed. Evet arkadaşlar. Maalesef böyle bir tane de Toty var burada ama bu kadar çıktı arkadaşlar. Yani buradan herkes bir şeyler çıkartıyor. Bu paket de güzel gibi duruyor arkadaşlar. Yani bir tane bu paket, ben bu paketi de açacağım. Bu pakete de gideceğiz arkadaşlar. Bu pakete de gideceğiz. Bu hesapta acaba Lampard mı kesiyor, kasıyorum, Rivaldo mu onu da bilmiyorum ama şunu versek seksen vardır zaten. Bu paketten de üç tane açsak mı acaba ya? Pepe bir tane de yetmiyor abi. Ben birkaç tane oyuncu alıp geliyorum. Arkadaşlar coins'imizi elli milyon altı yüz doksan bir bine düşürdük. Oyuncular da aldık birkaç tane daha. Hala da gelmeye devam ediyorlar görmüş olduğunuz gibi. elli milyon demiştik zaten. Düz elli milyon olsun, oraları da açayım. Ben orada bayağı bir bana fotoğraflar atıldı arkadaşlar. Bu karma versiyon oyuncu. Bir dakika, çarpı on abi. Çarpı on. on taneli. on tane seksen iki doksan yedi oyuncu veriyor. Yola giderse dehşet bir heyecan yaratacak. Bir sürü şey çıkabilir. Her şey yaşanabilir. Her şey olabilir. Oraya da sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Buradan geldik. Herkesi verdik. Açtık ve bakalım ilkimizden ne geliyor. Bu paket zaten inanılmaz para harcattırmadı bize. Bir şey verirse çok güzel olur. Hadi ey! Lan yol dedik. Hadi bakalım abi, Rivals'a gittik. Evet arkadaşlar, bu paketleri izleyeceğiz. Bu paketlerde bir şeyler olabilir. seksen üç de gidiyor mu burada? seksen beş bile gidiyormuş abi. Bu nedir ya? seksen beş, seksen beş, seksen dörtlükler falan filanlar bilmem neler var abi. Şöyle hemen devam edeceğiz abi. Bu bayağı bir oyuncu veriyor. Bu paket karlı bile bence arkadaşlar, bana sorarsanız açıkçası. Bu paket iyiymiş. seksen dörtlükleri de verdim abi. Paketten çıkanları verdim zaten. Sıkıntı yok. Bu paket on tane oyuncu veriyor. on oyuncu alıp on oyuncu veriyor değil mi? Gayet iyi abi bu paket. Vallahi ben sevdim bu paketi abi. on tane oyuncu alıyor senden. Sana güzel de bir şey de yapıyor. Hadi oğlum bir yol deve. Toty de. Lan ikon. İkon kim lan? Hadi bir santrafor abi. Dehşet bir santrafor. Oo, hadi bakalım. Kim bu lan? Ah be, yapma be. Kim var başka yanında arkadaşlar? Ya ben bu paketten daha çok açmak istiyorum abi. Bu paketten, ben bu paketi çok sevdim bu arada. Ben bu paketi dehşet sevdim abi. Golovin'i koymam. Golovin'i koymam. Hummels'lerden devam abi. Buraya bakıyoruz. Bunlar da okey. Sıkıntı yok. Bir tane daha açıyoruz abi. Ben daha paketlere devam edebileceğim o zaman. Çünkü bayağı bir oyuncu verdi burası. Hadi yey. Burası güzelmiş. Burası on oyuncu alıyor, on oyuncu veriyor. O on oyuncu da güzel olabiliyor. Bir tane daha bastık. Hadi oğlum şöyle bir yükselt bizi be. Bir Toty de be. Bir daha ikon. Bir daha ikon. Yok artık. Aynısı mı lan? Aynısı mı abi? Vallahi aynısı mı ya?
Bu sefer de Lineker abi seksen dokuza kadar çıktı. Bir tane de seksen sekiz verdi. Pakete bak oğlum. Bu paket <laughs> neymiş lan? Ben bu paketi bayağı sevdim. Bu neymiş abi? Abi bu paket bizi bitirir. Ben bu paketi açmam. Bizim yetmişlik oyuncumuz bitti zaten. Ben geleyim buradan devam edeyim. Buraya bir hızlı ekle dedik. Şöyle bir bakıyoruz. Toty Moti koymuş mu koymamış. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı var gibi görünmüyor. O zaman açalım abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bir yol yapalım biter. Bir yol yaparsak biter. Haydi artık. Abi. Abi seksen dokuz veriyorsun da bir yol yapmıyorsun ya. Bir yol yapsam bitecekti her şey, biliyor musun? Gerçekten yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse bayağı bir oyuncu biriktirmiş olduk en azından buralarda. Öyle diyebiliriz abi. De Jong var. Wright'ı veririm. Pepe'yi veririm. Alova'yı veririm. Verdim abi, bunları da verdim. Hadi yapacak bir şey yok. Verdik. Verdik abi, sıkıntı yok. Son paket. Son paket arkadaşlar. Bu gerçekten son paket artık. yetmişlikler bitti çünkü abi. Hadi bakalım. Geliyor. Yok. Arkadaşlar yine boş, yine boş. Hummels gibi senin ben. Tövbe estağfurullah. Abi şimdi bir şey diyeceğiz ama. Arkadaşlar diğer hesaptan da devam edeceğim ben. Diğer hesaba geçelim. Şimdi bu hesapta da arkadaşlar diğer hesaptayız şu anda ve oradan hala ben paket açmak istiyorum ve buradaki seksen iki doksan yedilik paketleri ben dehşet sevdim, fark etmişsinizdir. Oradan devam ediyorum. Tamam, gayet güzel oyuncular koydu. Yine buraya da gayet güzel oyuncular koymuş. Abi açalım. Abi açalım, verecek bir şey ya. Burası verecek abi. Burası verecek, hadi. Hadi bura verecek. Bura verecek artık. Abi nereye gidiyor belli değil. Almanya dedi. Santrafor dedi. Stuttgart dedi. Bir şey vermeyecek buraya şu anlık ama bakacağız. Deniz Undav yanında da seksen altılarla dolu bir paket abi. Hızlı ekle dediğimizde eksiklikler var mı? seksen altı koydu. Lampard'la Rivaldo'yu koymam abi. Şöyle koyduk. Okey abi, devam. Bir paket daha. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Ver artık E A. Hadi yükselt artık ya. Hadi ya. Yükselt artık, bir Toti'ye git ya. Toti'ye git. Başlayacağım ikonuna ya. Bu nedir abi? Gerçekten ne? McManaman mı bu? Kim ya? Kimi verdi abi? Flüngberg vermiş. Evet arkadaşlar. Bir daha hızlı ekledik. Hala Toti'miz var. Rivaldo ile Lampard'ımızı vermiyoruz tabii ki de. Evet abi, son paket. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Arkadaşlar işte burada son paketimizi de açtık. Ve Toty değil, yine ikon. Yine ikon. İkon da ikon olsa keşke abi. Santraforları verdi abi. Ohoho! Yes! Bu kadar abi be. Arkadaşlar vallahi billahi lan kaç tane İngiliz santrafor varmış. Abi son anda bir şey geldi ama <laughs> yani ben bu hesabı hatırlamadığım için çok sevinmedim şu anda. Santrafor lazım mıydı ki buraya? Abi şimdi dört iki dörde dönsek o kaçıyı kullanamayız. Grealish var orada, Müller var. Yani doksan üçlük bir oyuncumuz oldu ama ne kadar işe yarayacak bilmiyorum arkadaşlar. Satılamaz paket çünkü.
Ama gerçekten böyle bir şey yok ya. Yani inanılmaz şeyler yaşadık abi. İnanılmaz şeyler yaşadık. Yani seksen sekiz ver, sıkıntı yok. seksen altılık oyuncumuz var. seksen beşlik iki tane vardır. seksen altı veririz gerekirse. seksen üçlüğümüz var mı acaba diye bakıyoruz. Var, güzel. Güzel, burası güzel, bunu da yapabiliyoruz. Ya E A ver artık lan. Oğlum sonsuza kadar paket açtım. Hadi lan. Abi yeter ya. Ya gerçekten. Abi bu Çinliler falan gelince yanında bir şeyler <laughs> veriyor. Veriyor genelde ama. Hadi yey. Oha, ne oluyor lan? <laughs> Oha! Oha! Yine verdi, doksan üç verdi yine. Oğlum doksan üçlükler doldu da bunlar bize neye yarayacak ya? Ben bunları açıyorum da çıkıyor da bir şeyler de. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane daha açalım bakalım. Bir tane daha açacağım. Devam abi, durmak yok. Buraya da bayağı bir oyuncu koymuşuz. Rivaldo'yu falan koyma abi ya. Tamam hadi verdim verdim. Her şeyi verdim. Arkadaşlar artık sonuncuyu da açıyorum. Kaçıncı sonuncu bilmiyorum ama hadi ya. Ya bir doksan dört üstü ver bir tane de be. Vallahi billahi geliyor lan bu sefer. Hadi. Kim? Hadi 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 hadi. Aa, iyi güzel de yani. Abi kırk milyon diyor be. kırk milyon diyor. Satılsa kırk milyon diyor ya. kırk milyon diyorsun hocam, yapma be. Oo, of. Abi bir de Alisson lan, neler neler çıkardık. Bu ne lan? Ne oldu? Neler yaşadık ya? Arkadaşlar sevinsem mi üzülsem mi yemin ediyorum bilmiyorum ya. beş yüz tane M O O oldu. Bir sürü değerli efsanevi oyuncu oldu. doksan ikinin üstünde beş yüz tane oyuncu oldu ya. Alisson'u ne yapacağım ben bu hesaba? Gerçekten inanılmaz ya. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum yani. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Coins kasamadık ama bir şeyler de çıktı. No, ne yaşıyoruz bir anlamadım yani. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bay bay.